Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşınızda yine Xiaomi'nin bir ürünüyle karşınızdayız. Bu sefer elimizde Xiaomi'nin H beş yüz Water Iconic adında geçen saç kurutma makinesiyle karşınızdayız. Şimdi bu saç kurutma makinesini inceleyeceğiz. Aynı zamanda fön makinesi olduğu da iletiliyor. Tabii ki e, hani bu ürünlerin tabii hiçbiri biliyorsunuz sponsorlu veya işbirliğiyle çekilmiyor. Bunun için çok şeffaf olarak düşünüyoruz. Birazcık ön yargılarım var bu makineye karşı. Hem fiyat hem e, hacim olarak gerçekten başarabilecek mi bunu birlikte göreceğiz. İlk defa açılışını yapıp ilk defa kullanımını yapacağım. E, şu anda da kullandığım fön makinesi aslında e, PowerTech markasının bir fön makinesi. Bunu berberler daha çok kullanıyor. Yani biraz saçı e, tabii yıpratıyor hani kullandığınızda ama herhangi bir şekilde jöle ya da spreye gerek kalmadan bile şekil verebilen güçlü bir makine. Şimdi bu makineyi e, yine internet üzerinden temin ettik. E, ürünün ithalatçısı Mobiltel İletişim'miş. Yani bunlarda Xiaomi ürünlerinde şöyle bir durum var. Hani bunu bilenler, Xiaomi fanları bilir. Xiaomi ürünlerini genelde ithalatçılar getirir. Yani e, Xiaomi'nin her ne kadar bir distribütörü olsa da genelde bayileri de aynı zamanda ithalatçıdır. Ürün kendi başına getirebiliyorlar ve bu ürünleri aldığınız yerlerden garantisini yaptırmanız gerekiyor. Ama burada şöyle bir e, rahatlığınız olabilir. Herhangi bir sorun yaşarsanız zaten ürünü faturalı aldığınızda, sorun yaşadığınızda E-Devlet'ten tüketici hakem heyetine verip değişim ya da iade bile isteyebilirsiniz. Şimdi ürünümüzü ilk defa açıyorum bu arada. Ürünümüz ekranda göründüğü gibi bir saç kurutma makinesi. H beş yüz modeli bin sekiz yüz watt güce sahip bir modelmiş. Ee, birazcık bu ürünü şeye benzetmeye çalışmışlar tabii ki ama arada çok dağlar kadar fark var. Ee, Dyson'ın da biliyorsunuz bir saç kurutma makinesi var. Gönül isterdi onu da inceleyebilelim. Fakat bildiğiniz üzere yirmi binin üzerinde bir fiyata sahip. Ee, yani o fiyatlar verilir mi? Bence verilmez. Ee, bu ürünün fiyatı da iki bin liraya geldi. Ee, N on bir üzerinde kupon vardı. Bu arada marka geçtiği için mecburen işbirliği ve, e, reklam yazmak zorunda kalacağım. Ama herhangi bir işbirliği vesaire bulunmuyor videomuzda. Ee, bu şekilde kuponlarla alınabilir bir ürün. Ee, ürünü bu arada kendime almadım. Onu da belirtmek istiyorum. Ee, çünkü ürünü isteyen bir arkadaşım vardı. Onu aldık. Ee, çünkü bu kadar hani gerçekten fiyat performans ürünü mü güvenemedim işin açıkçası. Ee, burada da zaten Mobiltel ithalatçı olduğu görüntüleniyor. Mobiltel de zaten aslında, e, ithalatçı bir firma, büyük bir firma.
Evet, kutumuzu açtık. Bu şekilde bir kutu daha çıktı. Hemen bunu da açıyorum. Şimdi Xiaomi ürünlerinin genelde bu tarz ürünleri de fena olmuyor. Bu arada bir elektrik süpürgesi incelemesi gerçekleştirmiştik hatırlarsanız. Daha öncesinde ilk çıktığında araç elektrik süpürgesi. Yine bu videoyu da hemen üst taraftan kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi ürünümüz şu. Burada bir başlığı var. Burada bir kitapçığı var. Yani burada bir e, alanı var ama bu fiş bence burada olmalıydı. Sanki bu kutu daha önce açılmış gibi geldi. Üstünde de jelatin yoktu. Şüpheli bir durum. Bu arada biz açmadık. Kargo poşetinden ben sadece çıkarttım. Ee, ilginç bir detay. Şimdi bakıyorum. Fişin önünde burada bir e, koruma plastiği var. Şu şekilde. Yani bunu dikkat etmeden takarsanız çalışmaz. Belki takılmaz bile. Şimdi buradaki ürünümüz şu şekilde, herhangi bir kullanım, kurulum var mı? Çizik, el izi. Hemen bunlara bakıyorum. Herhangi bir el izi, çizik vesaire görüntüleyemedim. Evet. Oldukça küçük. Kalitesi güzel. Şurası e, alüminyum. Bu arada soğuk yani e, plastik değil. Şuradaki ön ve arkada tarafları fan. Burada sıcak ve soğuk mod değişikliği var. Burada da klasik birinci mod, ikinci mod hız ayarı var. Ve şurada da bir askı aparatı var. Ürün e, A B prizle geliyor. Yani bizim kullanmış olduğumuz priz de yine geliyor. Burada ürünümüzün hemen fişini şu şekilde çıkartalım. Yani ürün saç kurutma makinesi olunca zaten içerisinde çok fazla da bir aparat çıkmıyor. Ee, burada çıkan bir diğer aparat da şu. Yani bu aslında fön makinesi olarak geçmez bence. Kurutma makinesi. Ee, şurada şu şekilde bir aparatı var. Belki de fönü bununla çekiyor da olabilirler. Fişi ilk defa takıyoruz. Evet, taktık. Bakalım çalışacak mı? Hemen birinci kademeden başlıyor olacağım. Evet, çalışıyor. Harika. Bu arada ışıklı olması da güzel olmuş. Şöyle göstereyim. Birinci kademeyi aldım. Buradaki ışık, burada da ışık yandı. Şu anda sıcak üflüyor. Makine oldukça soğuk. Alüminyum demiştim. Ama sıcak üflüyor. Buradan ayarı değiştirebiliyoruz.
Şu anda mavi oldu. Ee, bu arada şöyle üflüyor şu anda yanıp sönen ışık. Bir sıcak üflüyor, bir de soğuk üflüyor. Mavi de soğuk üflüyor, sarı da sıcak üflüyor. Enteresan bir mod. Şu anda sadece mavi moddayım. Ee, soğuk üflüyor şu anda. Şu anda da sadece sıcak üflüyor. İkiye alalım. Güçlü. Şimdi bunları test etmemiz lazım. Sonuçta satın alma kararlarında bu tarz e, videolar gerçekten çok yararlı oluyor. Ve bu ürünün e, biz satın alırken hani videosunu bulamadık desem, yani bulamadık. Şimdi şu şekilde bakalım. Burada bir poşetimiz var. Birinci kademede şu şekilde. Mesafe nereden baksanız bir yirmi otuz santim falandır. İkinci kademesi de bu şekilde. Şöyle yapalım. Bir de zaten kalktığı için ee, şöyle oluyor. Şunda daha detaylı bir test yapalım. Burada bir karton kutu gördüğünüz gibi. Evet, iki de karton kutuyu da götürdü. Bence başarılı. Bu şekilde kurutmanızı yapabilirsiniz. Buradaki tuşların olduğu ön taraftan kurutma işlemini sağlıyor zaten. Ee, bu arada makinede hiç ısınma yok. Gerçekten bu yönden başarılı. Buradaki malzeme de plastikle e, alüminyum karışımı gibi böyle enteresan bir kalitede geliyor. E, buradaki malzeme de gerçekten kaliteli bir izlenim sağlıyor. Bakalım şurası çıkıyor mu? Evet, bu arkası da şu şekilde çıkabiliyor. Bunu bilmeyenler için göstereyim. Temizlemek isterseniz şu arkası tarafını da çıkarttık. Bu arka tarafı filtre alanı. Burayı temizledikten sonra şu şekilde bunun e, çıktığı yerler var. Buradan takıp şu şekilde çevirdiğinizde yerine tık diye oturuyor. Şimdi asıl olay şu. Bunun mıknatısı olduğu söyleniyor. Bu da neye benzetilmiş aslında? Benzetilme de demeyelim aslında. Birisi bir icat yaptığında aslında benzer icatlar yapılır. Ee, bu zaten doğanın kanunu. Yani bir beyaz eşya firması çamaşır makinesi ürettiğinde genelde diğer firmalar da aynı çamaşır makinesini üretebiliyor. Bu da birazcık Dyson'a benzetilmiş aslında. Şu şekilde gördüğünüz gibi oturmadı.
Evet, şu şekilde takılıyor. Yani bu aslında mıknatıslı. Hani ben burada çevirebiliyorum. Şu anda şu şekilde taktım. Şöyle çevireyim. Şu şekilde görebiliyorsunuz. İkinci modu aldım. Şimdi fön moduna bakalım. Şimdi e, oldukça uzun bir kullanım yaptım. Burada videoyu kesmiş olabilirim birazcık. E, zaman kaybetmemek adına, sıkılmamanız adına. Şimdi oldukça yüksek bir e, devirde ve hızlı çalıştı. Buradan yüksek bir şekilde ısı geldi. Fakat gövdede en ufak bir ısınma olmadı. E, PowerTech'te bu kadar kullanım, uzun kullanımda muhtemelen makinenin motoru yanardı. Onun da belirttim çünkü çok aşırı ısınıyor. Ama burada çok farklı bir şey yapmışlar. Yani burada gövde hiçbir şekilde ısınmıyor. Bunun da bu şekilde olması güzel. Hatta PowerTech'lerde bazen şöyle sıkıntı da olabiliyor. Bu uç tam yerleşmezse siz tam saçınızı şu şekilde fönünüzü çekerken, makine çalışırken böyle kafanıza gelip yere düşebiliyor. Ama buradaki mıknatıs gerçekten güçlü. Hani gelmiyor. Bu iki yönden başarılı. Ee, en çok beğendiğim özelliklerden birisi de gerçekten mod tuşu oldu. Yani sarı olarak ısıtma, mavi soğuk, sarı mavi yanan var. Bir sıcak veriyor, bir soğuk veriyor. Ee, o da başarılı olmuş. Yani bunun dışında başka bir modu yok. Xiaomi kalitesi. Ee, şu alan belki biraz daha ince olabilirdi. Çünkü benim hani elim büyük olmasına rağmen biraz yorucu oluyor tutarken. Çünkü şöyle bakın, tam kavrar, yani tam ucu ucuna kavruyorsunuz. Yani bir hanımefendi vesaire kullandığında belki birazcık yorucu olabilir. Çünkü genelde bu tarz e, saç kurutma makinelerini hanımefendiler daha çok kullanıyorlar. E, burada birkaç teknik özelliklerine de bakalım isterseniz. Belirttiğim gibi birlikte inceliyoruz. Hiçbir incelemesini vesaire görmedim. Burada e, özelliklerinde bahsedilenlerden birisi de şuydu. Bakıyorum üzerinde yazıyor mu? Burada da yazmıyor muhtemelen. Evet, yazmıyor. Şimdi burada şundan bahsediliyor. İşte özellik olarak Water Ionic teknolojisiyle birlikte saçınızı aslında nemlendirerek kurutuyor. Bu da nasıl yapıyor emin değilim. E, nemlendirerek kuruttuğunu söylüyor. Hani burada eşit miktarda mı bir gönderim yapıyor? İyonik teknolojisi olduğu belirtiliyor. Nasıl bir teknolojisi var? Emin değilim. Onun için burada ekstra bir yorum yapıp e, yanlış bilgi de vermek istemiyorum. Ama genel olarak Makine güzel. Genel olarak makine güzel. Yani iki bin T L bandına alınabilir mi? Bence alınabilir. Çünkü zaten hani, e, farklı markalarda da bir saç kurutma makinesi alsanız bin liranın üzerine çıkmış durumda. E, bu şekilde kaliteli bir markayı da iki bin lira bandında verilebilir bence. Ayrıca burada da asma aparatıyla askınızı asabiliyorsunuz. Bu yönden de güzel yapmışlar ve burası tamamen silikon. E, ben beğendim. Güzel. PowerTech'ten vazgeçer miydim? Bozulursa vazgeçmeyi düşünebilirdim bu makine için. Ama bozulmadığı sürece, e, PowerTech gerçekten çok çok güçlü bir makine. Ama sürekli saçınıza da fön çekmek, e, önerilmiyor. Bunun nedeni de zaten saçı çok fazla yıpratıp yaktığı için. E, bu makinede ısı hiçbir zaman o seviyeye ulaşmıyor. E, fön çekiyor ama PowerTech'teki gibi o seviyelere ulaşmıyor. Yani en dip seviyeye ulaşmıyor. Artı yönü ise, e, ekstra olarak ve gövdede ısınmıyor. Evet, Xiaomi'nin saç makine, e, saç kurutma makinesi incelemesi de hani bu şekildeydi. Zaten çok aşırı bir özelliği olmayan bir makine. H beş yüz diye geçen bir model. Bence yani alınabilir. E, fiyatlar karşılaştırılıp şey yapılabilir. Ama burada hani şunu diyemem ya kesin almalısınız vesaire diyemem. Yani fiyata göre bakılıp tartılıp bence değerlendirilebilir. Ama PowerTech dediğim, belirttiğim gibi, e, daha yüksek seviyelerde kurutma yaptığı için benim hala favorim halinde diyebilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizler bu ürün hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Eğer bu ürün ya da farklı bir modelini kullanıyorsanız bunu da yine yorumlar kısmında belirtirseniz alma kararı olan arkadaşlarımız için yardımcı olacaktır. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bize destek olabilmek için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımızı beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Sağlıklı günler.